Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda e, birazcık sizlerle dilimize henüz girmiş olan yabancı sözcüklerin Türkçe karşılıkları üzerine biraz konuşmak istiyorum. E, dilimiz özellikle konuşmada asıl varlığını ve özelliklerini e, maalesef kaybediyor. E, dilimize yerleşmiş yabancı sözcüklerin Türkçe karşılığı e, yoksa tabii ki kullanıyoruz. Ama artık daha fazla yabancı sözcüğü dilimize sokmamaya çalışmalıyız. İşte senin aşkın bana extra large gibi şarkılarımız olmasın. Kusura bakmak demek yerine pardon demeyelim. Veya teşekkür ederim e, demek zor geliyor diye işte mersi demeyelim. Bu davranışlarımız e, devam ederse dilimizdeki karşılıkları e, yok olur ve e, bu yüzden dilimiz zayıflar. Zayıfladıkça da bir kargaşa ortamı yaşanır. E, bu nedenle nasıl yabancı bir dil öğrenimine önem veriyorsak kendi dilimizi de doğru kullanmaya lütfen özen gösterelim. Ee, ana dilimize sahip çıkmazsak ve onu doğru kullanmazsak birbirimizi e, doğru anlayabilir miyiz? Hayır, anlayamayız. Bu yüzden dilimize yapışmış olan, bizim olmayan bu kelimeleri dilimizden kazıyıp atmak e, bence en doğrusudur. Ee, Evet, kısacası Türkçesi varken yabancı olan kul- e, kelimeleri kullanmamak en doğrusu olacaktır. Ee, şimdi sizler için örnek bazı e, sözcükler verdim. Sıkça kullandıklarımız üzerinden özellikle örneklerimi e, verdim. Ve bunların Türkçe karşılıkları, aslında kullanmamız gereken e, sözcüklerin de karşılıklarını e, sizlere verdim bu videoda. E, tabii ki hepsini verebilmek imkansız çünkü yüzde altmışı dilimizde, yani yüzde altmış e, oranda yabancı sözcük e, kullanımı var. Bu yüzden hepsini verebilmek mümkün değil ama sizler de bu videodan sonra eminim ki biraz daha merak edip e, bazı sözcüklerin anlamlarını öğrenmek isteyeceksiniz. E, zaten lütfen Türkçeyi doğru kullanmak istiyorsak biraz yazım kılavuzlarımızı, e, Türkçe sözlüklerimizi karıştıralım. İçerisine bir bakalım neler var, neler yok. E, veya işte cümlelerimizi doğru kur- e, kurmaya çalışalım. Çünkü sadece dilimizdeki bozukluklar e, yabancı sözcük kullanıyoruz diye değil, daha farklı dil bilgisini bilmememizden kaynaklı e, birçok hata yapıyoruz. Hani Türkçe bizim ne işimize, Türkçe dersi bizim ne işimize yarayacak diyorsunuz ya, aslında siz farkında değilsiniz ama Türkçe sizler için, e, eğer Türkiye'de yaşıyorsak, bir Türk vatandaşıysak aslında en önemli derslerinizden biri.
Bu yüzden lütfen Türkçe derslerinde öğretmenlerimizi güzelce e, dinleyelim ve öğrenelim. Şimdi mesela en çok, değil mi? Kettle, kettle'a su koydum, işte e, kettle'ımız bozuldu gibi gerçekten de en çok kullandığımız sözcüklerden biri kettle. Onun da Türkçe karşılığı nedir arkadaşlar? Su ısıtıcısı. Adisyon, hesap, agresif, çok agresifsin bugün, değil mi? Agresif kelimesi de çok kullanıyoruz. Sinirli demek daha doğru olacaktır. Aktivite, etkinlik, anons mesela, duyuru, okullarda bile aslında çok kullanıyoruz anons sözcüğünü ama karşılığı nedir arkadaşlar? Duyurudur. Asparagas, haber diyoruz. Uydurma haber demeliyiz. Dublaj, seslendirme, işte dubleks, iki katlı, laptop, dizüstü bilgisayar, ziraat yerine tarım, asistan yerine yardımcı, trend, eğilim, to- tolerans, hoşgörü, showroom, sergi evi, monoton, tek düze, e, mesaj, ileti, modern, çağdaş. Blender yine mutfakta çok fazla kullandığımız aletin e, Türkçe karşılığı nedir arkadaşlar? Karıştırıcı, metropol, anakent, natürel, doğal, no frost buzdolapları, değil mi? No frost'un karşılığı nedir? Karlanmaz. Navigasyon, yol bul, okey diyoruz. Çok kullanıyoruz ama nedir? Tamam. Orijinal, özgün. Orijinali bırakın arkadaşlar e, kullanmayı, İngi- e, yani Türkçe bir sözcük olması olmaması dışında bir de hani arkadaşım, orijinal sözcüğünü madem kullanıyorsun, yazıyorsun, onu şu şekilde yazma yani, madem kullanıyorsun düzgün yaz, değil mi? Nasıl yazılıyor? Şurada da bir i var. Lütfen. Yani madem kullanıyorsun, do onu da doğru <laughs> kullanamıyorsun. Onu da doğru kullanmaya çalış. Online, çevrim içi, rating, izlenme oranı, relax, rahat, rötar, gecikme, randevu, buluşma, star, yıldız, sponsor, destekçi, spiker, sunucu, selfie, öz çekim, seans, oturum, slide, yansı, plaza, iş merkezi, part-time, yarı zamanlı, full-time, tam zamanlı, partner, eş, prova, deneme, puzzle, yapboz.
Evet, lütfen bunlar sadece arkadaşlar birkaçı. Sizler de lütfen araştırın bu konuda diğer sözcüklerin de e, ne anlama geldiklerine bir bakın ve lütfen yani artık işte kettle yerine lütfen su ısıtıcısı kullanmasını e, öğrenelim. Yani biliyoruz aslında ama kettle demek belki de daha havalı geldiği için mi kettle diye söylüyoruz? Bilemiyorum ama yani Türkçesi varken lütfen onu kullanmaya özen gösterelim. Evet, şimdi cümleler içerisinde e, düzeltmeye çalışalım. Yaşlı adam dubleks bir daire gösterdi. Mesela burada dubleks yerine arkadaşım yaşlı adam iki katlı bir daire gösterdi. Yani bence bu şekilde kulağa daha hoş geliyor. Laptopumun ekranında kararma oldu. Laptop değil. Ne demiştik? Dizüstü bilgisayarımın ekranında kararma oldu. T R T'de iki dizi final yapacakmış. Final değil, değil mi? Son. Yani gerekirse bu cümleyi şu şekilde kuralım. T R T'de iki dizinin son bölümü e, yayınlanacakmış. Sınavda başarılı olmak için limitlerini zorla. Limit nedir arkadaşlar? Sınır, sınırlarını zorla. Benim babam ziraatla uğraşıyor. Ziraat karşılığı neydi Türkçe karşılığı? Tarım, tarımla uğraşıyor. Asistanım size yapacaklarınızı anlatır. Asistanım değil, ne diyorduk? Yardımcım size yapacaklarınızı anlatır. Benim ekmeğimin içinde ekstra domates olsun. Ekstra demek ne demektir arkadaşlar? Ek. Yani aslında daha kısa. O halde bu cümleyi şu şekilde düzenleyebiliriz. Benim ekmeğimin içinde ek olarak domates olsun diyebiliriz. Ee, veya benim ekmeğimin içine domates ekleyin. Haberi okuyan spiker çok heyecanlandı. Spiker değil, neydi? Sunucu. Araba viraja gelince biraz savruldu. Viraj değil, dönemeç. Tır rampayı çıkamadı. Rampa değil, yokuşu çıkamadı şeklinde cümlelerimizi e, kullanırken veya bir konuşma yapacaksak lütfen e, kullandığımız sözcükleri doğru seçelim ve yabancı sözcük kullanmak yerine Türkçemizi, Türkçe sözcüklerimizi kullanalım.
Dilimize gerçekten önem verirseniz hem kültürümüz, hem dilimiz, hem e, ilişkilerimiz daha doğru bir yol alacaktır. Evet, bu kısa bir video oldu. E, çünkü yani ne kadar uzun bir video çekmek istesem de size tüm kelimeleri emin olun ki veremem. Burada ciddi bir araştırma yapmanızı istiyorum. Daha başka ne sözcükler var? Daha başka biz e, hangi sözcüklerin Türkçe karşılığı var da biz kullanmıyoruz diye lütfen bir araştırın. Evet, umarım e, hem sizin için hem Türkçemiz için birazcık e, verimli olmuştur. Sizlere kolay gelsin. Görüşmek üzere.